Şöyle kamerayı ayarlayabilirsem. Hı. Aa, bir şekilde oldu. Tamam oldu. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizinle hiçbir şey yapmıyoruz. Sohbet falan ederiz. Yani size bir şey soracağım daha doğrusu. Size soracağım şey şu. Şimdi yorumlarda bana şunu yazabilir misiniz? Ben YouTube biliyorsunuz, YouTuber'ım. <laughs> Kaç para kazandığımı nereden bakacağım? Videoları izliyorum, sonra bakıyorum, hiçbiri gerçek değil. Siz bana söyleyebilir misiniz lütfen? Çünkü bakmak istiyorum, merak ettim yani. Bugün saat 6'da çok güzel bir video atacağım. Biraz daha sonra yani Kafa Topu 2 oynayacağız arkadaşlar. Kafa Topu 2'de şey yapacağız. Bir tane turnuva var ya, onu oynayacağız. Saat 6'da görüşürüz.